Sakinleştirici diye verilen haplar ya da tüm uyuşturucular seni uyutur. Bağımlı ve sistemin kölesi yapar. Allah ise seni uyandırır ve özgürleştirir. Arkadaşlar, doktor musun diye gelen yorumlara cevaben ben doktor değilim. Ama şunu bilirim. Doktora da gitsen çoğu zaman sadece ilaç verir. Bu da seni bir süreliğine rahatlatır ama sonunda bağımlı da yapabilir. Bu yüzden önce doğal, bitkisel ve içsel yolları denemeni tavsiye ederim. Doğanın içinde hem bedenin hem ruhun için şifa vardır. En önemlisi, evet doktor değilim ama dediklerimi kendine yakın hissedenler için, altını çiziyorum, başka bir bakış açısından anlatmaya çalışıyor, paylaşımlarda bulunuyorum. Tersten, aslında doğru olan taraftan bakalım. Dünyaya herkesin bakmadığı yönden bak diyor Mevlana. Altını kalın kalın çizelim. Bence ana mesele hayatı ve varoluşu keşfetmek. Biz bu dünyaya neden geldiğimizi çoğu zaman unuttuk. Allah'ın var olduğunu biliyoruz ama onu tanımıyoruz. Tanımadığımızı sevemeyiz. Sevmediğimize de güvenemeyiz. Yalnız kalmak, korkmak, çaresiz hissetmek aslında Allah'ın bir lütfudur. Çünkü bazen insan ancak yalnız kaldığında, çaresiz hissettiğinde gerçeği fark etmeye başlar. Allah adeta bir neşter vurur. Bazen en sevdiklerinden, en güvendiklerinden yara alırsın. Ama aslında yaratan o durumu oluşturur. Amaç seni cezalandırmak değildir. Yalnız kal ki beni bul demektir. Sevdiğini sandıklarını değil beni sev demektir. Güvendiğini sandıklarına değil bana güven demektir. Çünkü sen beni sadece biliyorsun ama tanımıyorsun. Tanımadığın için sevmiyor, sevmeyince de güvenmiyorsun. İşte bu yüzden Allah bazen dertleri, kayıpları, yalnızlığı gönderir. Çünkü bunlar birer uyanış vesilesidir. Ben sana gerçeği gösteririm der. Gerçek huzur Allah'ı gerçekten tanımaktan geçer. Onu tanımaya başladığında yavaş yavaş korkularından kurtulacak, içsel bir güven duygusu kazanacaksın. Bu yol sabır ister ama tecrübeyle sabittir. İnandıkça güçlenirsin, tanıdıkça huzur bulursun. Bir tek Allah'a yük olmazsın bu kainatta. Gerisi hep minnet, hep külfet. Artık kainata, kendine, insanlara eskisi gibi değil, daha derin, daha bilinçli bir gözle bak. İçsel yolculuğunu başlat. Çünkü en büyük şifa içinde, kalbinde, kalbinin sahibinde.